Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynayacağız Arya'yla?
Hello Neighbor.
Hello Neighbor'a girdik.
<laughs>
Evet, Hello Neighbor. Hello Neighbor'a girdik. Ama Hello Neighbor'ın e, gizemli bir yerini bulduk. Oynarken tesadüf gizemli bir yer bulduk. E, oraya götüreceğim sizi.
Ama bakın.
<laughs> Evet, elimizde tabanca var.
Elimizde ne var?
Oraya götüreceğiz sizi. Çok ilginç bir yer. E, bu dünyanın dışı. Mod değil arkadaşlar. Onu söyleyelim öncelikle.
Ama buraya gelemiyoruz bir de.
Evet, tekrar buraya gelemiyoruz. Mod değil bu. Mod herhangi bir yükleme yapmadık. Biz bu e, oyunu Steam'den almadık. Bu oyunu Windows Store'dan indirdik. E, belki Steam'deki oyunlarda yoktur. Belki mobilde yoktur, bilemiyorum. Çok değişik bir yere gittik. Şimdi sizi oraya götüreceğiz. Ben oraya götüreceğim. Ondan sonra Arya oynatacak size.
Evet. Tabanca almıştık biz.
Hızlı gideceğiz. Yani çift zıplamamız olmazsa oraya çıkamıyoruz zaten.
Nerede oyuncu?
Bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok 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 mutlu edersiniz bizi.
Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan ne yapıyor?
Şuradan gidiyorduk.
Evet, olaydı. Oradan gidiyorduk.
Tren gelmeden, bize çarpmadan.
Yok, burada duruyordu.
Hayır. Son anda kaçtım trenden.
Ben onu burada.
Aa, bu çarptı bize.
<laughs> Ya deli ya, değil mi?
<laughs>
Çok sinirlendik biz.
Televizyon ne geziyor orada?
Bilmem. Hello Neighbor yapmıştı onu. Biz tabii o...
Aha. Aa.
<laughs>
<laughs> Yanlış yerlere tıkladım. Diyorum neden ateş etmiyor bu? <laughs>
Mermi bitti sandım.
Dedim aha, ateş etmiyor. Şöyle yapalım o zaman Aryoş. Nasıl gidelim biz oraya?
Şuradan da gidebiliriz mesela. Bundan
Şuradan şuraya atlayalım.
hızlıca gitmemiz lazım bizim oraya.
Şuradan. Şu treni bir bekleyelim, gitsin tren. Tren kardeş, hadi geç tren kardeş.
Tamam, sen bence yürü. Yürü, buradan geçecek bu belki şimdi.
Tren şimdi gelir üstümüzden geçermiş.
Evet, geçecek şimdi üstümüzden.
Geçti mi tren? Yo.
Geçti galiba.
Ha! <laughs>
<laughs>
Korktuk. <laughs> Tren dediğim oldu yani. Tren geldi bize çarptı. <laughs> Ya yapma. Neyse, iteklememiz var. Kendisini itekleriz.
Evet.
Korktuk ya birden.
<laughs> Lan treni bekleme sen, hızlıca ko koş.
Böyle e, video amacına ulaşmıyor şu an.
<laughs> Hızlı.
Hani nereye? <laughs> Bir türlü gidemedik oraya.
Hızlıca. Evet.
Ya o şeyin oynaması da ayrı bir şey yani. O şunun bize çarpması da çok farklı bir şey. Hı.
Bak.
<laughs>
E şu an ben rahat oynayamadığım için şöyle klavye mouse Arya'nın önünde. Onun için rahat oynayamıyorum şu an.
Oynarsın oynarsın. Alırsın.
<laughs> Oynarsın oynarsın alış. İnşallah yakalanmayız ha.
Babam sen ne yapıyorsun? Çok değişik şeyler yapıyor babam. Burada şu an siz de bir görseniz.
<laughs> Haydi arkadaş. Bu sefer olacak mı?
Olacak. Yani bekleme hızlıca gidiyorsun.
Ya şu şey çarpıyor bana. Gıcık aldım ben şundan ya. Bak.
<laughs>
Hayda. Biz onu durduralım bir saniye ya.
Evet.
Biz niye uğraşıyoruz ki o kadar? Onu durduralım.
Ama oradan gidemezsin. Oradan gidiş yok.
Buradan giderim. Bak ya. Kapıdan giremiyorum ya.
Deli gibi oynuyorsun. <laughs>
<laughs> Yere. Kazım Usta çekil. Biz onu bir durduralım. Tamam. Durdu galiba. Elimize şemsiyeyi alalım. Evet, geldik oraya.
Şu an şu an.
Şuradan buraya girdik. Burada bir yer var.
Babam onun üstündeki yazan şey ne?
Şu çok ilginç. Bu herhalde oyun yapımcılarının şeyi. Çok ilginç bir şey.
Ne yazıyor?
Unreal Engine'e Missing Script. Hop! Buraya attı bize. Şimdi bizi bu dünyanın dışına attı. Elimizdeki şemsiye falan görünmüyor. Bunu atıyoruz. Tekrar alıyoruz. Görünüyor. Silahımızı da atalım. Silahımızı aldık elimize. Attık. Silah kayboldu.
Ne yaptın?
<laughs> Ha, silah burada.
<laughs> Bana ver canım.
<laughs>
Bana ver.
Şey görünüyor mu? Evet, bu görünüyor. Bakın şimdi Arya'ya vereceğim. Bakın Hello Neighbor'ın evi orada. Gördüğünüz üzere.
Ama oraya gidemiyoruz.
Evet, oraya gidemiyoruz. Arya dolaştıracak burada size şimdi. Şemsiyemizi alalım elimize.
Hı.
Evet. Şimdi Arya dolaştıracak bize. Çok değişik yerler var. Arka tarafa gidiyoruz. Polis merkezi var. Okul var. Market var. Oraya gitme. Ha bak, okula gidelim ilk başta. Bak orada okul var. Zıplayabilirsin böyle, uçuyor zıplayınca. Bakın uçuyor şu an. Elimizde şemsiyemiz olduğu için uçuyor. Hani biz burayı biraz önce dolaştık. Dolaştığımız için başarımlar verdi. İşte okul başarımı verdi. Xbox diye geçiyor.
İçlerine giremiyoruz ama. Nedense bilmiyoruz. İçlerine giremiyoruz. Değil mi Arya?
Evet. Seter çocuklar gelebiliyor. Onlar çünkü modlarını yüklediler.
Onlar modlarını yüklemişler. Biz mod yüklemedik hiç. Kesinlikle mod yüklemedik.
Girdim.
Böyle değişik görünüyor. Hani içi boş görünüyor. Tamam, gezelim. Daha başka yerlere götürelim. Keşke elimize bir el feneri alsaydık. Gece geleceğimizi nereden bilelim? Üç kere geleceğiz diye öldük. Karşıda bu arada Neymar'ın evi karşıda gördüğünüz üzere. Sağ taraftan git, orada su var. Ee, suyu gösterelim. Şeyi gösterelim. Gölü gösterelim. Suyun içerisine girdik. Yüzmeye çalıştık. Yukarıdaydı herhalde. Fabrika vardı bak yukarıda. Ha, şu fabrikanın oraya doğru gideceğiz bak. Heh. Oraya gideceğiz. Oraya doğru gidiyoruz. Orada fabrika var. Fabrikanın da içine giremiyoruz ama fabrikanın alt tarafında bir su gibi bir yer var. O suyun içerisinde bir kaza yapmış araba var. Ee, uzay mekiği gibi bir şey var. Ee, suyun içerisinde iki tane sandal var değil mi Arya? Bayağı bir gezdik. Bayağı bir dolaştık. <laughs> Arya şaşkın bir şekilde bakıyor. <laughs> Hello Neighbor'ın e, haritasının dışına çıktık. Fabrika çalışıyor şu an. Aşağıda mı su? Evet. Zıpla. Bakın şimdi suya doğru uçuyoruz. Aa, belki o geminin üzerine böyle uçarak binebiliriz.
Hı.
Küçük sandal gibi bir şey var. Üstüne çıkmadı oranın. Bakın şurada sol tarafta hemen bir tane kaza yapmış araba var. Onun içerisine de giremiyoruz. Yukarılarda benzin istasyonu var.
Belki oraya doğru gidebilirim.
Aa!
<laughs>
<laughs> Yapma. Ah, öldüm. Ama şemsiyemiz de orada kaldı.
Şemsiye nerede? Ama evin içerisinde şemsiye var.
Yedek şemsiyemizi mi alalım?
Evet. Yedi.
Neyse, gündüz gözüyle gidelim bari en azından.
Evet. İlk.
<laughs> Şemsiyemizi alalım. Ölmeden gidersek inşallah, yakalanmadan.
Elim değdi yanlış.
<laughs> Şemsiye yaptı ya. Bıyıklı Kazım Usta.
Oğlum ya ödümü patlattı.
<laughs> Niye ödüm patladı?
Beni çok ödümü patlattı.
<laughs> Şşt, tamam.
Adam. Ben ama sen o sulu yere götür beni. Ay!
Senden kurtulduk.
Sakin.
Bu da burada durmuş.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Duracak başka yer yok. Hı. Şuradan çıkayım. Bakın böyle değişik bir yer burası. Merdivenin altı.
Hop. Şimdi şu şemsiyeyi atalım. Nereye gitti? Ha, burada.
<laughs> Ben sakın şemsiyeyle uçmayalım.
Tamam. Şemsiyeyle uçarız.
Atarız.
Ben uçarım. Bakın ben sizi şimdi götüreceğim. Hızlı hızlı götüreceğim. Ondan sonra Arya'ya vereceğim. Yine oynayacak.
O şemsiye yok galiba.
Şemsiye ta suyun orada kaldı Arya. Hı.
Görünmüyor mu ondan uzakta?
Yok. Şu an uçuyoruz bakın.
Biz o şemsiyeyi de alalım.
Hello Neighbor'ın evi orada bakın karşı tarafta hemen.
Oraya doğru gidemiyoruz ama.
Şu su kulesinin oraya gittik. Su kulesinin orada hiçbir şey yok. Gezdireceğiz. Biraz gezdiririz şimdi burayı size. Şu en üst tepeye gittik. Haritanın sonuna gittik. Haritanın sonunu da gösterelim. Haritanın sonunda böyle gökyüzünden böyle aşağıya doğru iniyor, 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 iniyor ama bir türlü ölmüyor. Değil mi Arya?
Hmm.
Aa bak şurada hastane var. Hastaneye götürelim.
Evet ama ilk biz suya girelim. Ben ilk suya girmek istiyorum canım, değil mi?
Hı hı. Evet.
Suyu ben babama gir demiştim. Babama o suya başka günde, değil mi?
Evet, yukarıdan Hello Neighbor'ın evinden gördük biz o suyu.
Hatırlıyorsun. Evet.
Ee, girelim dedik.
Ama giremedik.
Ama haritanın dışına çıkamamıştık.
Ama çıktık.
Sonradan işte böyle bir yer bulduk, çıktık.
İyi ki ama, değil mi? İyi ki bulmuşuz.
Çok ilginç yani. Şey ilginç. Ee, tekrar Hello Neighbor'ın evinin olduğu yerin yakınına kadar gidiyoruz. Ve o haritanın oradan giremiyoruz. Mecburen ölmek zorundayız tekrar. Hani oyuna başlamamız lazım. Bakın burada.
Şurada şimdi.
Şemsiyemiz orada. Şurada bakın köpek balığı var.
Biz o köpek balığını zaten
Şurada kaya, kaya var. Bak şurada araba var.
gidebiliriz bence onun üstüne ama.
Evet, bunun üstüne binmekle bir şey yok. Bindik üstüne. Evet. Şemsiyemiz kalsın orada. Bizim buraya geldiğimizi görsünler.
Ver ver versene.
Bakın suya geldik.
Ver. Ver.
Tamam, ben yürüteyim istiyorsan.
Ver ver.
Ha, sen mi oynayacaksın? Hadi bakalım. Şu an suyun içerisinde geziyoruz.
Eğildim.
Eğildik. <laughs>
Baba. <laughs>
Geziyoruz şu an. Şurada köpek balığı var dediğim gibi. Köpek balığına doğru gidelim istersen.
Evet ben köpek balığını istiyorum. Hemen şu silahı alacağım. Nerede silah? Peki. Evet.
Aa, sakın atma ha burada silah. Şu an görünmüyoruz. Suyun altında belki silah bulamayız.
Aha.
Dışarıya çıkman lazım. Suyun dışına çık. Aa, burada şey mi var? Neymiş bu? Müzik aleti mi?
Evet.
Aa, parçalanmış müzik aleti var burada.
Parçalanmış ama.
Hmm.
Ama alınmıyor.
Evet.
Hiçbir şey alınmıyor burada.
Burada at istiyorsan silahı yere tekrar al.
Evet. Nerede?
Attın mı?
Aa, attım. Bu.
Nereye gitti silah?
Arayacağım.
Bakayım. Kulaklığımı çıkarttın.
Silah yok.
Abo. Ya niye?
Atmamışsın ki silahı. Attım diyor bir de ya. Hı.
Hadi bana ver.
Tamam. Al bakayım.
Hı.
Hadi gezdir bizi. Tamam, suyun buradan gidelim artık. Şu arabanın oradan da gidelim.
Dur bir.
Şu yoldan yukarıya doğru çıkalım.
Dur bir dakika bekleyin.
Köpek balığına ateş edecek. İlle orada ateş edecek köpek balığına. Hı. Tamam hadi. Ben hızlı koşturayım bak.
Hı.
Şu hastaneye götür bizi. Bak orada yukarıda hastane var. Hastaneye götür bakalım bize. Yol çok ilginç. Bak. <laughs> Çiz, karakter çizilmiş. Şurası neresiydi? Ha, şurası da polis merkezi. Hemen önümüzdeki yer. Şu an gittiğimiz yer polis merkezi. Yine yazılar hep ters yazıyor. Ön tarafına doğru git Arya. Kızım bu taraftan. Bu taraftan. Hı. Buranın ön tarafına doğru git.
Ben ama ilk hastaneye git.
Yok, ön tarafına doğru git buranın, ondan sonra hastaneye git.
Dur şuradan şuradan gitmeli.
Tamam. Takıldın. Şuradan kızım. Hı. Hadi. Ön tarafına doğru şöyle geriye doğru çık. Geriye doğru geri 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 geri. Geri git geri git. İleri git şu an. Geri git diyorum, terse dönüyor, ondan sonra geriye gidiyor. Yukarıya doğru bak bakayım bir. Yukarı yukarı bakın. Ne yazıyor orada? Oraya okutur. Lopice. <laughs> Lopice yazıyor orada.
Dopici.
Şu an hastaneye doğru gidiyoruz. Evet.
Acaba rot var mı? Dondurmacı rot.
Dondurmacı Rod ne gezer? Biz mod oynamıyoruz ki. Mod oynamadığımız için dondurmacı Rod gezmez burada.
Ama sesler çocuklar oynadığı için var.
Onlar mod yüklemişler, oynuyorlar.
Silaha bak.
Evet, silahın gölgesi görünüyor.
<laughs> Bizim de ayağımız siyah siyah olmuş.
Evet. Şu an hastanenin oraya geldik. Orada da ne yazıyor? Ne? Soktipal. <laughs> Soktipal yazıyor. Hospital yazacağını Soktipal yazıyor. Heh. Giremiyoruz tabii ki. Evet. Şimdi dönelim.
Şimdi nereye gidelim?
Nereye gidelim şimdi? Tam karşı taraftan gelmiştik biz zaten. Ee, nereye gidelim? Nereye gidelim? Yukarıya gidelim. En yukarıya. Dümdüz gidelim. Hello Neighbor'ın evinin oraya gidelim hadi.
Ben de zaten onu düşünüyorum.
Orada ne vardı? Benzin istasyonu da vardı. Ne taraftaydı benzin istasyonu acaba? Şu aşağı tarafta mıydı?
Dur teleskopu alayım bir bakayım.
Bakın arabalar var oralarda.
Ben
Evler de yamuk yumuk. Hmm. Diğer tarafta galiba. Hadi gidelim o tarafa doğru.
Hı.
Yani bu işte Hello Neighbor'ın dünyasının dışı, dış tarafı. İlginç bir şekilde keşfettik biz de. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Uçup tekrar oraya girmeye çalıştık. Giremedik. Buraları sizlere de göstermek istedik. Hello Neighbor'ın evi de tam ortada. Her taraf, her yerden görünüyor. Kocaman. Wilson yok ortalıkta ama Wilson'ı göremedik. Bakın şimdi. Tren dolaşıyor tabii yine hala.
Bak gördün mü? Bak işte.
Gitmeye çalış oraya doğru. Gitmiyor oraya doğru. Buradan görebiliyoruz ama oraya doğru gitmiyor. Şu arka taraftan dolaşıyor, şeye gidiyor. Yo, yo, oradan gel. Bak ver bana. Getir, ben karşı tarafa götüreyim seni.
Karganın.
Karganın olduğu taraf var.
Evet.
Bu evlerim buralardan bir yerden dolaştırıyordu bizi. Bir saniye. Ha, şu diğer taraftan gitmiştik biz. Hatırlıyorsan şu evin arka tarafından.
Evet evet evet.
Şurada bir yer var.
Şuradaydı.
Ha, şöyle gideceğiz. Ha, böyle geleceğiz. Böyle gideceğiz. Hı. Buradan gidiyoruz. Yakınına kadar giriyoruz. Ama hemen şu bahçenin arka tarafı aslında. Bakın. Bakın girmemize izin vermiyor. Acaba hayal dünyası mıdır? Burası neresidir? Bakın buradan geçmeye çalıştık. Yine geçemedik. Geçmemize izin vermiyor.
Babam şimdi hani o yer vardı ya, benzin istasyonu. Oraya götür bizi.
Şurası aslında oyunun başladığı yer. Burada top gidiyor. Buradan böyle. Ondan sonra orada karşıya. Bakın buradan ileriye gidemiyoruz. Benzin istasyonu neredeydi ben gör... Allah Allah. Herhalde diğer taraftaydı ya benzin istasyonu. Şurası geldiğimiz yer zaten. Evet, şurası okul. Şu yolun üstüne kadar çıktık. Şuraya kadar çıktık. Evet, benzin istasyonu öbür taraftaydı. Hatta buradan böyle uçarak gelmeyi <laughs> denedik. Yine olmadı. Buradan böyle çıktık. Evlerin üstüne çıkalım dedik. Şuradan şöyle geldik şemsiyeyle. Şu an mesela uçarak gidiyoruz.
Hangisini istiyor? İstiyor? Hangisini? Şuna gidiyor.
Şu yeşil evet.
Şuna gidelim. Vay, girmedi içine.
Şunun içine sadece girelim.
Şunun çatısına, ha, çatısına çıkmaya çalıştık ama içinden geçtik. <laughs>
<laughs>
Ha, direğe çarptı. Şimdi şeye götürelim size. Tabii buradan. Ha, geçtik mi?
Evet.
Ha yok, geçemedik. Çok şaşıracaktım yani.
<laughs>
Şimdi diğer tarafa yine gidelim. Benzin istasyonunu bulalım. Ondan sonra haritanın dışına çıkalım.
Evet. Bundan sonra bir kere mi orada gidiyoruz?
Evet. Haritanın dışını da çıkar, çıkalım, gösterelim. Şimdi buradan gittik gittik, ne yapmıştık? Şuradan mı gitmiştik? Aa evet evet işte bakın burada. Benzin istasyonu da burada.
Evet evet evet. Aa, evet orada.
Herhalde burada good luck mı yazacaklarmış? Load geç yazmışlar ama. Ha, orada karga var.
Aa, karga. Biz onu da görmüş.
Şu an şurada market var, evet.
Oraya da gideriz şimdi.
Süpermarket.
Süpermarkete de bir gidelim. Kusar market yazıyor.
Süper. Ne yazıyor?
Kusar market.
Pusar market.
Evet.
Pusar market yazıyor orada.
Tamam. Oraya yaklaştık şimdi.
Şurada benzin istasyonu bakın. Şurada üstte benzin istasyonu. Şurada karga var.
Oraya doğru gidiyoruz şu an. Ama ben, ben oraya götürebilirim.
Evet. Şurada da market var. Puser Karmet. Puser Karmet yazıyor.
<laughs> Daha demiştim kusar.
Şimdi Arya o kargaya, aslında hayvanları tabii ki seviyoruz. Ama kargaya ateş etmek istiyor. Karga kaçacak mı diye aslında onu denemek istiyor. Denesin bakalım hadi.
O bana, bana.
Ha, vanamız gel, vanamız buraya kadar gelmiş.
<laughs> Ama alınmıyor.
Patlamıştı vana.
Attım.
<laughs> Yanlışlıkla sıktı. Karga karga gak dedi.
<laughs>
Yok, herhangi bir şey olmuyor. Hadi ben hızlı hızlı şeye götüreyim. Yukarıya şeye götür Arya. Benzin istasyonuna gidelim. Ondan sonra da haritanın sonuna doğru bir uçalım. Gidelim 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 gidelim. Hadi. Atma şemsiyemizi yine ha. Evet, sol tarafta hemen. Bak bakalım orada. Sol tarafa dön. Bu tarafa dön. Bu tarafa dön. Bakın burada da benzin istasyonu var. Tamam, şimdi bana ver. Aa, şurada bir anıt gibi bir yer var. Orayı da gösterelim. Şöyle.
Anıtkabir.
<laughs> Anıt gibi.
<laughs>
Şöyle anıt gibi değişik bir yer var. Oraya da gittik.
Anıtkabir.
Orada da herhangi bir şey yok. Şurası zaten mezar.
Mezar.
Buradan yukarıya doğru çıkalım.
Nani. Nani. Nani'nin mezarı.
<laughs>
Nani.
Bakın şurası beyaz, haritanın dışı.
Bana bana bana.
Şu tepeye çıkalım, oradan oraya doğru uçalım. Bakın şurada yol devam ediyor buradan.
Ay ben şu an ilk defa gördüm bunu. Nasıl bir şey?
Şu tepeden, şu tepeye çıkalım. Tepeden şeye doğru uçacağız şimdi. Haritaya doğru, haritanın dışına doğru, oyunun dışına doğru uçacağız.
Bana ben oraya gittim.
Tamam, dur ben yukarıya çıkarayım seni.
Evet, şu an tepeye çıktık.
<laughs> Hızlı koştur.
Arya şu an haritanın dışına doğru uçutturacak. Zıplıyoruz. Şu an haritanın dışına doğru uçtuk.
<laughs>
Ölmüyor ama yani. Şimdi bakın, hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bir rüzgar sesi geliyor.
Gel.
Bembeyaz. Gökyüzümüz.
<laughs>
Şu an bilinmeze doğru gidiyoruz. Daha buradan dönüşü yok artık. Bakın şu an şemsiyeyi kapattı. Geri açtı Arya. Oyunun dışına doğru uçuyoruz. Bilinmeze doğru gidiyor.
Ben neredeyim? Allah ben neredeyim?
Burada böyle apartmanlar gibi bir şeyler var. Bir ara hani e, ikinci bölümden üçüncü bölüme geçerken herhalde apartmanlarda başlıyordu. Mektup falan atıyorlardı. Herhalde o apartmanlar o apartmanlar diye tahmin ediyorum. Elimize şeyi alalım. Neydi o? Teleskop al. Bak bakayım teleskop. Arya teleskop diye diye dürbünü aklıma teleskop diye soktu ya.
<laughs>
Şu an hızlı bir şekilde düşüyoruz aşağıya. Bilinmeze doğru düşüyoruz. Altta kaldı. Ağaçlar, <laughs> her şey aşağıda kaldı. <laughs> Atma, elimizden hiçbir şey atma, sonra geri getiremeyiz. Çünkü şu an bilinmeze doğru gidiyoruz. Değil mi Arya? Evet, bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yine kulaklık düştü.
<laughs> Yine kulaklık düştü. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tam ortada abone ol butonumuz var. Sağda ve solda ayrı ayrı videolarımız var. Bunları izleyip beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay değil mi Arya?
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>